Fıtık dediğimiz olay iki vertebra arasındaki yani iki kemik arasındaki etin sıkışması olayıyla gerçekleşiyor. Uzun süreli ayakta durma, uzun süreli oturma, uzun süreli bilgisayar başında durma gibi faaliyetler sonucunda baskının artmasıyla beraber aradaki sıvı dışarıya doğru çıkıyor. Evet. O çıkan sesler eklem aralıklarındaki seslerdir zaten. Oradan sesler geliyor. Yani bunun omurgaların yerine oturtturulması halk tabiriyle anlatacağım şekilde. Bunların dönüyor çünkü işte düşmeler en fazla fıtık problemlerinden bir tanesidir. Düşmelerle beraber hem sakroiliak dediğimiz kalça eklemi yapısı bozuluyor. Yani hepimizde aslında bu problemler de var yani. Problemler en çok bu boyun problemleri en çok bu bölgelerde gerçekleşiyor. Yani boyun kaslarında özellikle trapez dediğimiz o şuradan geçen kaslarda. En çok sırt, boyun ve bel bölgesinde uygun görüyoruz. Çünkü o bölgelerde problemin olma seviyesi yani spinada, omurgada olma seviyesi daha yüksektir. Tabii bundan başka fıtık problemleri de oluşuyor bazı bölgelerde ama bizim ilgilendiğimiz omurga üzerindeki deformasyonlar, problemlerdir. Onlara yönelik uygulamalar yapmaktayız. Yaptığımız uygulama ameliyatsız fıtık tedavisi diye zaten şu anda gündemde. Yaptığımız uygulamalar tamamen kas ve iskelet sistemine yönelik uygulamalarla beraber oradaki kasların gevşemesi ve eklemlere yapılan bazı manevralarla beraber oradaki blokajların açılmasına yönelik uygulamalar oluyor. Öncelikle kasları gevşetiyoruz. Kaslar gevşedikten sonra bazı cihazlarla beraber oradaki kasları güçlendiriyoruz ve kayroprakti kütletme uygulamasıyla, halk dilinde kütletme uygulamasıyla oradaki blokajları açıp oradaki dışarıya çıkan, yani iki kemik arasındaki sıvının dışarı çıkan sıvısını içeriye doğru yapılan uygulamalarla ittirmiş olup ameliyatsız tedavisini gerçekleştirmiş oluyoruz. Amaç oradaki ağrının ve oradaki blokajın çözülmesi ve hastanın mutlu bir şekilde klinikten ayrılmasıdır. Seans tamamen hastanın muayenesine göre değerlendirilmektedir. Alanında uzman branştaki hekimler tarafından gönderilen hastalara yapılan bazı uygulamalar oradaki listeye göre tasarlanır ve kişiye özel olarak programlandırma yapılmaktadır. Pandemiyle beraber malum insanlar eve kapalı hale geldi. Bundan dolayı da kişiler ya oturdu ya hareketsiz yaşamı aktif olarak kullandı. Bununla beraber de kaslar eridi. Kasların erimesiyle beraber yani atrofisiyle beraber de problemler ortaya çıkmaya başladı. Dolaşım sistemi problemleri ve diğer sistemlerin aktif bir şekilde çalışmamasıyla beraber de zaten bu problemler, fıtık problemi olsun, diğer farklı problemler olsun baş göstermeye başladı. Hareket berekettir. Hareket olmadığı sürece de problemler ortaya çıkmaktadır. Özellikle Arap ülkeleri olsun, Avrupa ülkeleri olsun çok fazla rövanşta ameliyatsız fıtık tedavisine. Tabii ki herkes ameliyat olmak istemez. Cerrahisiz bir şekilde bunun tedavisi arayışında.
Biz de yaptığımız uygulamalarla, bilimsel uygulamalarla beraber ameliyat durumu gerektirmeyen kişilere yapıyoruz bu uygulamaları. Ameliyat durumu hangi kişilerde gerekmez? Örnek veriyorum, bir bel fıtığı hastası geldiği zaman idrar kaçırma, büyük tuvaletinde kaçırma ve kas güçsüzlüğü had safhada değilse bu kişiyi ameliyatsız bir şekilde tedavi etmekteyiz. Ama bir kişi bardağını tutamayacak haldeyse, inanılmaz uyuşmaları varsa ve MR görüntüsünde de bu sonuçlar tetikleniyorsa bu kişi ivedi bir şekilde ameliyat gerekmektedir. Bunu da zaten nöroşirurji yani beyin ve sinir cerrahi hekimleri tarafından uygun görülüyor ve ameliyat tedavisi yapılmaktadır. Özellikle buna en önemli etken, önünde durması gereken etken egzersizdir. Egzersiz düzenli ve uzman kişi, spor hekimi olan bir alanda yapılan egzersiz oradaki kasların daha orantılı ve daha güzel bir şekilde büyümesini sağlayacak ve fıtık dediğimiz olaydan da geri durmuş olacaklar. Sadece egzersiz mi? Bundan başka kilo ve almama, yani gereksiz kilolar. Çünkü baskıyı tetikliyor. Kompresyon fıtıklarının en büyük sebebi, yani baskı fıtıklarının en büyük sebebi de zaten kilodan kaynaklı gerçekleşiyor. Masa başı oturanlar düzensiz olarak oturmaları, işte bu ergoterapik destek deniliyor buna. Orantısız bir şekilde oturmaları, yük taşıyan kişilerin orantısız ağırlık taşımaları, uzun süreli araç kullanma, uzun süreli ayakta durma bu gibi problemleri tetiklemektedir. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece bu gibi problemlerle karşılaşmamış olacağız zaten. Özellikle Türkiye'de daha yeni yeni ön plana çıkan bir tedavi yöntemi zaten bu. Avrupa'da, Amerika'da ve çeşitli kıtalarda da ön planda olan bir tedavi yöntemi. Yaptığımız uygulamalar sonrasında kişiler genellikle çok mutlu oluyor. Evet, ilk başta korkuyorlar, bu ses nereden geliyor, bizim boynumuz mu kırılacak gibi şüphelerle geliyorlar. Ama uygulamalar yapıldıktan sonra kişiler gayet mutlu. Gayet serotonin, melatonin birbiriyle birleşiyor tabii, mutlu oluyorlar. Ve tedavi sonrasında çok huzurlu bir şekilde, mutlu bir şekilde, ağrısız, sızısız bir şekilde kliniğimizden ayrılmış oluyor. Bir seans takribi olarak 60 dakika sürüyor. Sadece kayropraktik yani kütletme uygulamaları yapılmıyor. Birçok fasyal gevşetme, kas gevşetme uygulamaları olsun, çeşitli uygulamalar olsun, ultrason uygulamaları, sıcak uygulamalar gibi farklı tedavi teknikleriyle birleştirip kompresif, multidisipliner bir şekilde yaklaşıp o şekilde tedavisini gerçekleştiriyoruz hastalara. Öncelikli olarak alanında uzman hekim, beyin ve sinir cerrahının uygun görmediği kişilerin bizim kliniğimize gelmelerine ameliyat olmadan önce bir kez daha düşünmelerini tavsiye ediyorum. Artık ameliyat Avrupa'da ve Amerika'da uygun görülmüyor, zaten çoğu ameliyat yapılmıyor. Türkiye'de de bu yavaş yavaş ön plana çıkacak ve ameliyat fıtık tedavisi her yerde aktif bir şekilde devam edecektir.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Şimdi detay görüntüler her şey tamam mı?
Tamam. Bir şu masa eğer uygunsa masadan böyle.
Yani beşer onar saniye alacağız.
Okey.